Selam olsun Londra, selam olsun İngiltere, selam olsun Avrupa, selam olsun Türkiye, selam olsun Kıbrıs, selam olsun yıllardır Londra Radyo Mut'ta bizleri dinleyen dostlar. Bundan böyle İlker'le Hayat Güzeldir YouTube kanalımızla böyle görüntülü videolarla sizlere paylaşımlarda bulunacağım. Bugün Kuzey Londra'da Tottenham bölgesinde muhteşem bir mekana götüreceğim sizleri. Radyo programlarımdan da duyduğunuz Adana sofrasına. Adana'nın efsane yemeklerini, Adana lezzetlerini Londra'da Londralılarla buluşturan, Londra'ya ziyarete gelen dostların mutlaka ama mutlaka ziyaret ettiği muhteşem bir mekana götüreceğim sizleri. Adana sofrası Tottenham'a. Şu anda Adana sofrasının önündeyiz ve Adana lezzetlerini sizlerle buluşturan, Londra'ya getiren, Londra'da sizlerle buluşturan Adana sofrasına gideceğiz. Bakalım muhteşem lezzetler sizler için nasıl hazırlanıyor, nasıl sunuluyor, bir de tadına varalım, sizlerle paylaşalım.
You will see I, I never give up. Is no, is no, is no, I never give up. You, you, I, I do, I do what I do. I never give up. What is on you? Yeah, I do always what I like. I, I never give up. You will see I, I never give up. Is no, is no, is no, I never give up. You, you, I, I do, I do what I do. I never give up. What is on you?
Adana sofrası Kuzey Londra'da Tottenham Police Station'ın hemen yanında. Dilediğiniz zaman Londra'ya geldiğinizde, Tottenham Police Station'a geldiğinizde hemen Adana sofrasını rahatlıkla bulabileceksiniz.
I never give up. I never give up. I do always what I like. I, I never give up.